Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pasta yapım teknikleri dersi ödevim için fıstıklı susamlı krokan yapacağız. Malzemelerim: 1 su bardağı tuzsuz fıstığım var. Yarım çay bardağı kadar susamım var. 1 su bardağı toz şekerim var. 1 tatlı kaşığı kadar da tereyağım var. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Şekerimi şimdi tavaya aldım. Şimdi güzel bir şekilde karamelize olmasını bekleyeceğiz. Şekerimiz güzelce oldu. Şimdi tereyağını ekleyelim. Şimdi susamımız ve fıstıklarımızı da ekleyip karıştıralım. Bu şekilde iyice homojen bir kıvam alana kadar birleştiriyorum. Evet, şimdi pişirdiğimiz krokanı böyle yağlı kağıt sermiş olduğum kalıba aldım. Üzerine aynı şekilde yine yağlı kağıtla böyle kapatıp krokanlarımızı güzelce dinlendireceğiz. Daha sonra da dilimleyip tadına bakacağız. Krokanlarım güzelce dinlendi. Bu şekilde parçaladım onları. Bu şekilde biraz kalın oldular ama tatları gayet güzel. Ben krokanlarımı bu şekilde dondurmayla süsledim. Dondurmanın üzerine birazcık kırarak koydum. Gayet güzel oldu. Pastaların üzerinde, tatlıların üzerinde krokanlarımızı kullanabiliriz. Yapması çok kolay ama gayet lezzetli bir ve hafif bir tatlı. Bu şekilde oldu.